Hepinize selam dostlar, ben Furkan, yepyeni bir Brawl Stars videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Her zamanki gibi Brawl Stars'a devam. Ama bir önceki video Free Fire yani savaş videosu, PUBG Mobile Lite istiyorsunuz gelecek arkadaşlar. Hemen bir Sandy ile çift hesaplaşmaya gelelim arkadaşlar. Daha fazla Brawl Stars videosu istiyorsanız kanalıma abone olup like atın ve bir sonraki Brawl Stars videosunu bekleyin. Şimdi başladık abi. Sandy ile pusma diyorsunuz. Tamam abi, pusmayacağım. Hangi tarafa gidelim? Gel buraya. Bak işime bak, tövbe yarabbi. Şimdi öleceksin değil mi? Aldım bunu. Şu köşelerde yük var mı? Onları alalım ben başta. Yokmuş. Geliyorum kanki, geliyorum. İsmin seni yansıtıyor zaten. Neyse arkadaşlar, daha fazla Brawl Stars videosu için ne yapacağınızı biliyorsunuz. Kanalıma abone olup like atın ve bir sonraki Brawl Stars videosunu bekleyin. Hadi abi bir yükü al. Karakteri güzel arkadaşlar. Çift, çift duruyor. Bir gidiyor bir geliyor. İşte o gittiğinde geldiğinde ben kaç kere öldüm onun yüzünden. Aldın mı bak, onu alırız. Takım arkadaşı geldi ya. 10 saniye var, kaç. Ultimiz de daha dolmadı abi. Bak gene. Hadi abi gel buraya. Alalım bu maçı. Neyse arkadaşlar, siz daha fazla Brawl Stars videosu için ne yapacağınızı biliyorsunuz. <coughs> PUBG Mobile Lite videosu gelecek. He, arkadaşıma kışkırtma yapacağım bu konuda. Gelin abi gelin. Gel, kimsin oğlum sen? Ya al şunları gidelim ya. İşimiz gücümüz var abi bizim. Daha başka videolar da çekeceğiz. Kaç abi kaç. Ya bir takım arkadaşımız var. Onu da Allah belasını versin, hiç oynamayı bile bilmiyor. Dakika dakika ölüyor abi. Mermiler de boşa gitti zaten. Hadi birinci olalım bu maçta bak. Biraz sıkalım dişimizi. Hesaplaşma. Bir tane vurayım. At. Haydi abi. Adam bizi aldı. Neyse sıkıntı yok. Adam isminin hakkını verdi. Kaç rütbe olduk? 13 rütbe olduk, güzel. Hemen abinin hangi karakteri alalım? Savaşçılara girelim. Ya Frank çıktı da ben Frank'li değil de Pam'ı alacağım. En kötü zamanlarda size kazandırabiliyor.
Hemen geçtik oyunumuza arkadaşlar. Şu ortaya gitsek gelirler mi? Kaç kişi gidiyor ortaya? Bak gel, bu maç bizim, iki tane uzak mesafeli adam. Tabii o robot adam da güzel. Tamam abi bende. Ya yükümüze de konmasalar var ya abi. Bu maç bizimdir ha. Gel bakalım, iki tane yük bedavadan. Son bir tane daha vursaydım adam ölmüştü. Ama başkası öldürdü, ben saymam ki. Neyse abi, sıkıntı yok. Lan alsana onu, geri zekalı mısın la? Abi yemin ederim bir takım arkadaşı yoruma yazın ya. Lazım abi, çünkü iyi takım arkadaşı bulmak zor bu Brawl Stars oyununda, özellikle PUBG'de. Yani adamlar oynuyor. Karakterleri de bayağı iyi, hesapları da güzel ama oynanmıyor abi. Canımız da olsun hadi. Kanki gel gel. Yine öldün. Aldım seni. Şimdi diğeri neredeydi? Gel buraya. Sen de buralarda bir yerdesin. Niye takım arkadaşın gelecek? Sık buraya abi. Nereye gitti o? Ya yemin ederim çok saçma bir şey ha. Aa, Daryl. Gel buraya. Alırım seni böyle koçum, gel. Maç bitti arkadaşlar. Çok çekişmeliydi. Bu sözü hak etti. Video kaç dakika olmuş? 5:20. Güzel. Hemen karakteri değiştireceğim arkadaşlar. Olmuyor bu karakterle. Daryl almayacağım. Sandy ile mi devam etsem? Bilmiyorum ki. Hadi Sandy ile devam edelim. Şu sezon yenilendi. Çok güzel bir kutu açılımı gelebilir. Bakalım. Aa, Colette Brawl Pass'ta geliyor. Tamam. Yani direkt dükkana gelse alabilirdim de. Brawl Pass işi biraz yatıyor abi. Hadi abi başla. Sandy'nin kum fırtınasının özelliğini arkadaşlar daha yeni öğrendim. Yani bilmiyordum, adamlara atıyordum, canını azaltmıyordu. Ben de Sandy ile ondan oynamıyordum zaten. Ya bundan sonra Sandy ile takılacağız. İki tane yükümüzü aldık. Gel buraya kanka gel.
Hani nereye gidiyorsun anlamıyorum ki. Öleceksin sonuçta. Hoppala güle güle. Takım arkadaşım alanı işi bitti. Şimdi bak gelen varsa alalım. Yoksa da kaçalım abi. 4 tane takım daha var ya. Ne sıkıyorsun oğlum, adam mı kaldı? Var burada kesinlikle, yokmuş. Çek buraya kanki. Gelsinler buraya, ultiyi boşa attık. Bunu öğrenmiş olduk. Neyse abi ya, video 6 dakika olmuş da bitirmeyeceğim. Şimdi 10 dakika olsun. Takım arkadaşımız yani Colt'un adını kirlettin kardeşim. Böyle oynama olmaz. Haydi ya. Vallahi bir sürü yükü bıraktık. Bir Colt'u alalım arkadaşlar. Bakalım onunla nasıl oynayacağız. Hemen savaşçılara gir. Al abi, değiştir bunu. Hesaplaşmaya tıkladık ve bekliyoruz. Hemen telefonu elime aldım. Aa, Mortis geldi. Sevmiyorum abi Mortis. Yani iyi değil gibi bende. Ya yürü git öl ya, ben oraya geleyim. Geldim lan, hadi geldim. Hadi abi alırız. Manyak gibi oynuyor ne. Yemin ederim manyak gibi oynuyor abi. Aldım ben onu, güzel. Bayağı bir yükümüz doldu. 10 taneye yaklaştık be, güzel. Ben de atayım, al. Ben de Colt. Şimdi Colt multisi de olsun. Alırız böyle koçum, gel. Ulti kullanmayı öğrenin de gelin. Diğerleri nerede kanki? Bak gelirlerse hemen alalım onları, maçı bitirelim. Ve son bir maçımızı da atalım. Çık lan oradan, çık. Bak Barley'i gördüm. Ne geliyorsun oğlum, böyle dalınmaz ki. Bak onu da gördük, al onu. Ve maç bitti. Güzel. Bir maçımızın da sonuna geldik. 8,5 dakika olmuş. Güzel. Yani Mortis sen kanka, sana istek atacağım. Hemen buradan istek atabiliyor muyuz bakalım. Hadi tekrar oynayalım lan hadi. Takım arkadaşımı buldum galiba ya. <laughs> Tabii sizler de öyle oynarım ara sıra. Kanka bizi buraya sokuyorsun da. Bizim burada canlı çıkma şansımız kaç? Onu bana söyleyebilir misin? Diyeceğim.
Takım arkadaşımın gelmesine. Güzel. Adam öldü. Şu 0-1'deki gibi ya. Hadi kaç lan, kaç kaç. Oh be. Durma burada abi. Kanki nereye gittin ya bir anlık. Aha geldiler. Kaç kaç, öleceğiz. Nasıl bomba atıyorsun abi? Düşmanın mıyım ben senin? Tabii ki de düşmanıyım. Yerimizi gösterdik. Allah kabul etsin takım arkadaşımızın gelmesine. Çok var daha. Kaç lan kaç, burada durulmaz ki. Abi ortalarında kaldık ya. Neyse arkadaşlar, bu videoluk da bu kadar olsun. Daha fazla Brawl Stars videosu için ne yapacağınızı biliyorsunuz. PUBG Mobile kışkırtma videosu geliyor. Beklemede kalın.